Erzurum UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na gastronomi şehri olarak dahil oldu. Tescilli yöresel lezzetlerin tanıtımı yapıldı. Palandöken Dağı'ndaki Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir tesiste Türk Mutfağı Haftası kapsamında lansman kahvaltısı programı düzenlendi. Programda Erzurum'un 60 coğrafi tescilli ürünü tanıtıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen burada yaptığı konuşmada kentin kültürel mirasını yaşatmak ve dünyayla paylaşmak adına çok önemli bir sürece imza attıklarını söyledi.
Erzurum'umuzu her alanda turizmin çeşitlilikleri konusunda yeni yeni lansmanlar yaparak geliştirmeye, büyütmeye gayret ediyoruz. Sofralarımızdaki her bir ürün bu toprakların emeğini, alın terini, kültürünü yansıtan bir değer, bir önem taşıyor. Erzurum olarak bu kültürel mirası yaşatmak, gelecek nesillere, gelecek kuşaklara aktarmak hepimizin bir vazifesi. Aynı zamanda bununla kalmamak, dünya ile paylaşmak yine bizim önemli görevlerimiz arasında olduğunu düşünüyorum. Erzurum'un, Doğu Anadolu'nun merkezi konumundaki bu şehrin gastronomi alanında çok önemli bir yere sahip olduğunu görüyoruz, biliyoruz ve bunu da daha da gün yüzüne çıkartmanın gayreti içerisindeyiz.
Başkan Sekmen, Erzurum'un UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı gastronomi şehri olmasını da değerlendirdi. Bu gurur hepimizin dedi.
UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na gastronomi şehri olarak dahil olduk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu başarı sadece Erzurum'un değil, bu şehre gönül vermiş, bu şehrin kültürüne sahip çıkmaya çalışan, burada yaşayan her vatandaşımızın hakkı olduğunu düşünüyorum.
Düzenlenen programda konuşan Kültür ve Turizm İl Müdürü Ahmet Yer ise Türk Mutfağı Haftası'yla Erzurum'un mutfağının hikayesinin tüm dünyada uluslararası ölçekte tanıtılacağını vurguladı.
Bu özel hafta sadece mutfağımızın zenginliği değil, aynı zamanda kültürel mirasımızı, sağlıklı yaşam anlayışımızı ve sürdürülebilir gastronomi vizyonumuzu da gözler önüne sermektedir.